Hakan'la ikinizin çok, yani bizim dinlerken eğleneceğimiz bir doğum hikayeniz var.
Evet.
Hakan ve ben anne karnından 4 dakika arayla doğum sırasında birbirimizi tekmelediğimiz için morarmış gözlerle çıkmış çift yumurta ikizleri izlemişsin.
Pogo yaparak.
Bu çift yumurta ikizi benzemiyoruz demek ama bence benziyorsunuz da.
Ayrı yumurta ikizi.
Ayrı yumurta, evet ben ne dedim? Çift yumurta işte.
Çift. Çift yumurta öyle mi oluyor? O öyle bir şey galiba.
Çift yumurta ayrı demek. Tek yumurta birbirine aynı demek.
Evet.
Doğru söyledik. Bu yaşa kadar da öğrenmemiş olman. Ben de sen öyle söyleyince korktum. İkiz olan sensin ya acaba. Tek yumurta benziyor, çift yumurta çift benzemiyor.
Evet.
Nasıl bir şey ikiz olmak? O insana böyle ekstra bir güven veriyor mu? Benden bir tane daha var.
Evet. Bunu söylemeliyim.
Söyleyelim.
Yani kesinlikle veriyor. Çünkü hayatınızda çok zor zamanlar geçirdiğinizde, yalnız kaldığınızda sürekli yanınızda bir yandaş, bir sırttaş, hep ve yoldaş, her şekilde sizinle birlikte her ne yaparsanız yapın, her yere gidebilecek olan biri daha anlamına geliyor.
Yoldaş,
Bence insanın hayatındaki en değerli şey dost. Dost da öyledir.
kardeş.
Hayatın yolunda bazı kardeşler var, birbirlerine tam zıtlar. Onun için onu söyleyemiyorum. Hayatta iyi ki çok şanslıyız birbirimize biz çünkü Hakan'la tutkuluyuz.
Tutkulusunuz, evet biliyorum ben.
Ama insanın hayatı içerisinde kazanmış olduğu bazı dostluklar vardır ki yani benim diyen ikizlere veya kardeşlere taş çıkartır.
Paha biçilmez.
Dostluk çok önemli bir şey çünkü beraber mezara da giriyorsunuz.
Bak şöyle söyleyeyim. Hakan kardeşin olmasaydı, karşılaşsaydın, seçme hakkın olsaydı onu bu kadar hayatına sokar mıydın?
Tabii ki.
İşte o önemli.
Tabii ki yani.
Çok önemli.
Düşünemiyorum bile zaten.
Evet. Benim ablama sorsak, ablam mesela buna evet demeyebilir benim için.
Çok ciddi işim bu.
Yani ne şikayeti varsa bilmiyorum. Yani Hakan'ın rahatsızlığı bilindiği için bu konuyu kısaca açmaya cesaret ediyorum.
Yok tabii tabii.
Çok sıkı, yani lenfoma atlattı.
Tabii. Hı hı.
O süreçte neler hissettin? Çünkü ikiz kardeşin neticede işte demin de söyledin, canından bir parça kaybetme korkusu yaşadın mı?
Of, orası hayatımda hiç öyle bir dönem yaşadığımı hatırlamıyorum. Yani
10 sene sürdü çünkü değil mi? 2012-2022 gibi bir şey o.
tabii çok ilk başta öğrendiğimizde, nasıl bir şey olduğunu öğrendiğimizde o watch and see dedikleri bekle ve gör diye bir teknik uyguladı Burhan Bey.
Evet. Hı. Hı.
Burhan Bey sağ olsun. O konuyu Covid zamanına kadar hiçbir şey yoktu.
Doktor.
En son tetkiklerde de hatta tamamen bitmeye yakın geriliyor.
Bitti falan.
Üçüncü aşıyı oldu Hakan. Üçüncü aşıdan sonra Almanya'da çocuğunun yanındayken bir ay, 1,5 ay geçti. Oynarken kafayı çarptı Hakan. Böyle bir parkta oynarken böyle ah yapmış, gözümde şimşekler çaktı falan dedi. Sonra gel aa falan buz koydum, muz koydum falan neyse geldi İstanbul'a.
Bir haftanın sonrasında böyle prova yapıyoruz. Hakan'ın da arkasından ışık vurur. Cam var orada prova yaparken. Tam böyle şarkı söylüyorum. Bir baktım böyle şurada böyle bir bombe var ama ben de çok Hakan'ı çok gözlerim yani. Oğlum dedim bayağı da uzak. Dedim senin buranda ne oldu dedim. Ya kafamı vurmuştum ya herhalde ondan kalan hep vardı. Oğlum dedim bu hep yoktu. Bu, bir şey yok ama böyle bir bombe.
O orayı görmüyor. Sen her dakika görüyorsun tabii orayı.
Ben görüyorum ki bir de şey yaptım yani hani orası ne var falan. 3 gün içerisinde böyle kafasında böyle bir yumurta oldu. Böyle bu kadar. Gittik bir bakıldı. Yani şimdi lenfoma ile alakalı olamaz deniyor çünkü kafatasında yani. Sonra bir baktık ki Hakan bu büyüklükte kafayı delmiş. Delik yani bildiğiniz. Ve ondan sonra da o bayağı bildiğiniz bambaşka bir şeye çevirdi işi. Burhan Bey dedi hemen en yoğun şekilde gireceğiz bunun tedavisine. Biz orada işte Hakan'la şey dedik yani hani çok sevdiğimiz bir abimiz vardı, o şey demişti. Süreci sahiplenmeyin.
Hmm.
Olacak olan en güzel şekilde olacaktır. Süreci sahiplenmemek çok büyülü bir.
Hastalığa yapışmayın gibi bir şey mi bu?
Hayır, süreç. Bu süreci sahiplenmeyin. Yani bu süreç akacak gidecek. Bunu tutup da onun içine girip de onun bütün her şeyini yaşamaya kalkarsan seni içine çeker.
Hmm.
Bunun, evet, bunun gelip geçici bir rüzgar gibi olduğunu düşünüp tamamen üstünüzden savdığınızı.
Yaklaşımdan bahsediyor tabii. Bırakın aksın gitsin diyor yani.
Evet ve o kadar kolay geçti ki öyle deyince. O öyle deyince tabii onun zorluğunu Hakan'a sormak lazım.
Maşallah.
Hayatımızda ilk defa.
Peki Hakan'ın zorluklarını bir ikiz şeylerinde vardır yani. Neredeyse fiziki olarak da acı hissettin mi hiç Hakan'la birlikte?
Bizde yoktu o.
Ha, öyle bir şey yok.
Bizde birbirimizin bir şeylerini hissetmeyiz biz. Hatta o kadar ayrı adamlarız ki birbirimizi anlamakta bile çok zorluk çekiyoruz yani.
Evet. Evet, Hakan senden bir tık ağırdır değil mi?
Ağır.
Daha doğrusu herkes senden bir tık ağırdır. Evet.
Hakan ağır.
Evet.
Hakan ağır.
Neyse ki atlattı, geçti gitti.
Evet, evet.
Aslan parçası hayatına devam ediyor.
Evet.
Peki sokak çocuğu olarak büyüdük. İlkokul 3. sınıfta okul yönetimi anne babamıza alın bu çocukları diye yalvardı. <laughs> Okuldan atıldık diye bir ifadem var. Ne yaptınız da okuldan atıldınız? Sonra ne oldu? Ortaokul, lise ve üniversite hayatlarınızla birlikte mi yürüdü gene?
Evet, biz çok sıkılıyorduk.
Ne yaptınız siz? Niye atıldınız?
Biz çok sıkılıyorduk.
Allah Allah.
Yani okul ilk...
Okulda.
Bu arada ufak bir şey daha söylemek istiyorum. Bizim Fenerbahçe'de Galatasaray ile Fenerbahçe Kulübü parkta yan yanadır. Yani biz hiçbir zaman iki kulübün taraftarlarının veya kulüplerin birbirine girdiğini görmedik.
Evet, evet. Birbirine girdiğini görmedik.
O kültürde hiç biz öyle bir şey yaşamadık. Bu son zamanlarda olanlar ve beni de mesela Nurettin Teksan'da okurken de işte maç yapardık. İşte Galatasaraylar bir tarafa toplanırdı, Fenerbahçeler bir tarafa toplanırdı. Orada bile öğretmenlerimiz bize oradaki o şeyi gösterirken hep el sıkıştırırlardı. Hep sarılırdık birbirimize. Çok keyifliydi.
Bunun içerisinde Fenerbahçe'de büyümüş olmak da çok başka bir şeydi. Çünkü çok sıkıldığımız için babamın eczanesi de Fenerbahçe'de, Nurettin Teksan'dan artık hani okuldan yani dışarı çıkılıyordu. Biz doğru hemen
Okuldan dışarı uğranıyordu yani. Dışarı uğruyordunuz dışarı.
uğurlanıyorduk. <laughs> Patlama şeklinde.
Patlama şeklinde.
Çünkü çok sıkıldığımız, evet, babam da eczaneye gelince bizi alıyordu, geri okula geliyorduk.
Hemen eczane.
Oradan bir güzel bir böyle bir üstümüzden geçiliyordu. Sonra birazcık duruluyordu. Sonra abi sıkılıyorduk çünkü. Şimdi ben ne yapıyordum? Şunu söyleyeyim. Artık o kadar sıkılıyordum ki gidiyordum sıranın en arkasına, o arka sıradakiler diye bir şeyler yaptılar ya. Onlar işte bizim jenerasyonumuzdaki ekip.
Hikayesi.
Arka tarafta oturup açardım Kafka'yı. Kafka okurdum.
Vay.
Hermann Hesse Bozkır Kurdu okurdum. Beyaz Zenciler okurdum. Ya çünkü o kadar sıkılırdım ki.
Ben sana saldırmayayım diye saymadın değil mi bu isimleri?
Hayır.
Gerçekten okuyor muydunuz arkada oturup Kafka?
Tabii ki. Çünkü çok sıkılıyordum ki bir tek en güzel tarafım kitap okumaktı.
Süper. Evet.
Yani
O da babadan mı?
babam bizim ekip biraz şey böyle değişik bir ekip.
Evde kitap okunuyor muydu yani?
Sülalede farklı janralar var.
Zaten var.
Çok babamın bizi oralara yönlendirmesi kesinlikle çok değerliydi. Ama ben kitabı kendim okudum. Hep kitap görürdüm. Teyzemlerin evinde
Kendi başıma sardım o işleri diyorsun.
kesinlikle. Çok merak ederdim. O kadar renkli gelirlerdi ki bunlar ne ya derdim en sonunda. Oğlum bu kitap derlerdi. İçinde ne yazıyor falan. Ya ilk Agatha Christie'lerden böyle korku çok severdim. Korku başladı sonra sonra Kafka'ydı, oydu buydu. Bizim Agatha Christie evet çok enteresan bir örgü.
Agatha Christie'yle başlamak. Evet. Evet, peki. Tamam. Biraz da arada bir sorduğum sorulara da cevap ver, olur mu?
Tamam ya dağılıyorum.
Tamam.
ADHD tamam.
Neden atıldığın konusu sıkıldığımız için şey yapıyorduk, atılıyorduk diyorsun.
Çok yaramazlık. Çok yaramazlık. Yani o sınıfın huzurunu bozma.
Çok yaramaz. Kaçıracak. Şu anda sana şükran borçlu olduğumuzu hissediyorum. Sen oturuyorsun bir saattir filan. Seni oturtabilmek zordur. Jüri koltuğunun bile sırtında oturuyordun, kolçağında oturuyordun.
Ben
Bazen Hakan'cığımın üstünde oturuyordun falan.
sizden dolayı öyleyim çünkü bir yandan dinlemek zorundayım ya. Şimdi ben ADHD çok yüksek derecede olunca kafam çok çabuk dağılıyor. Şimdi
Sen 20 dakika cümlenin yapısını bozmadan konuşabiliyorsun ama ADHD deme hemen öyle.
hayır kafam dağılıyor.
Kafan dağılıyor.
Konu bambaşka yere gidiyor işte.
Tamam, peki. Jüri koltuğunda tünedin, oradayız. <chuckles> Orada da hareket halindeydin. Bir hiperaktivite mi yoksa ADHD meselesi mi? Biraz da bize bundan bahset. Mesela ADHD'nin dünyanın sonu falan olmadığını, çoğumuzda olduğunu falan.
Değil.
Biraz bundan bahsedelim mi?
İyi.
Bir tık.
Tabii ki yani eğer iyi fokuslanırsanız o zaman yani dipsomanik bir karakter olduğunuzda ki ben öyleydim. Mesela ben diyordum ki bu bardağı işte bu siyah bardağı en güzel şekilde yapmaya kafayı taktıysam ben bunun dünyanın en iyi siyah bardağını yapmak için bütün nöronlarımı böyle akıtmak üzere hareket ediyorum.
Hı hı. Yapana kadar.
Müzik de öyle oldu. Yani biz sokakta bütün vaktimizi ve hayatımızı geçiriyorduk. Orada da mesela dedik ki biz böyle giderse öleceğiz. Bir de müzik vardı. Müziğe saralım. Müziğe sarınca bu sefer orası dengelendi. Ve buradaki fokuslanabilme, hiperaktivite doğuştan gelen bir şey aslında.
Duramama şey var.
Duramama, duramıyorsun yani.
Yani aslında o bir ruh hali değil mi?
Evet, kesinlikle ruh hali.
Bir ruh hali.
Yani meditasyon yapabiliyorum yoksa.
Onu yani bir şey olarak yargılamanın anlamı yok. İnsanlar ayrıca farklı ritimlere sahiptirler falan filan.
Tabii ki.
Müzik dolu bir evde doğdun, büyüdün, desteklendin değil mi?
Evet. Evet.
Hadi biraz bir tık orayı aç ama yani Fenerbahçe mirasına gelmeden.
Daha çünkü neden söyleyeceğim? Ben müziği de Fenerbahçe tribünde öğrendim.
Bak.
Tamam, orayı kapatıyorum. Hayır, bir şey için söylemiyorum, bu gerçek. İlk müziği orada duydum ben. Bir şarkısın sen orada yani. Şeyin, ne?
Soru neydi? Değil mi? Ha, soru neydi?
Bir dakika, soru ne değil. Hayır, hayır, bir dakika.
Ya bırak, soru neydi işte.
<chuckles> Hayır.
Nasıl bir evde, nasıl bir ailede büyüdün? Hani nasıl bir çocuktun? Müzikli.
Babam pazar günleri,
Ne zaman ayrıldılar?
biz 9 yaşındaydık.
Of, zormuş be.
Çok bayağı zordu.
Daha küçük olsaydı gene idare edermiş de çok zormuş.
Bayağı. Kesinlikle. Çok zordu. Ve çok
Annenin tadını aldıktan sonra gitmesi güzel bir şey değil tabii.
bayağı, bayağı sertti. Orada bir de 80'lerde anne baba ayrılığının çocuklardaki etkisi çok farklıydı.
Niyeymiş?
Cem onu çok güzel anlatıyor yani.
Neymiş?
Hani şey çocuğu gibi orada böyle herkes o gözle bakar falan diye. Yani şey, aa bak bunların annesi babası ayrılmış bunlar. Yani artık öyle olmadığı çok aşikar.
Ya bırak, annesi babası ayrılan çocukların moralini bozacaksın. Nereden çıktı bunlar ya?
Hayır, tam tersine onlar daha çok.
İki evin oluyor o kadar işte.
Ben onu sonradan Hakan'a dedim ki oğlum dedim çok zevkli işmiş bu. Ama tabii o ilk etkide öyle bir şey hissedemedik.
Hı.
Sonradan baktık ki çünkü anneyle baba iyi anlaşamadığında çocuk daha büyük zarar görüyor.
Tabii. %100.
İki ayrı dünyaysa iki tane ayrı dünyada yaşayalım oluyor. O çok daha güzel.
O ona uyumlanabilir.
Kesinlikle.
Ama bu kavga gürültü bir evin içinde büyümek ne acıklı bir şey.
Değil. Ve kattığı çok şey var. Yani iki ayrı evin, iki ayrı anlayışta büyümek çok daha keyifli oluyor.
Tabii. Tabii.
Bizim büyüdüğümüz ev bir kere işte babamız hep sürekli eve geldiği anda hemen bir plak konur. Ya Beatles çalar ya işte Peppino Di Capri çalar. O zamanın bütün o Fransız, o Frankofon dünya, o tam öyle, tam öyle.
Dario Moreno'lar, şunlar bunlar yanıyor. Ha.
Pavarotti çok severdi falan.
Gilbert Bécaud yanıyordur adam.
O ekolün
Babanla ben yaşıt olarak kaçlıydı babam?
babam 46'lıydı.
Of.
Babam çok şeydi. O yani biz o müziklerin tamamen kulağımızın dolu. Bir de çok enteresan bir şey daha var. Çok fazla gözlem yapardım ben. Çok büyük lafı dinlerdim. Giderdim böyle dinlerdim. Selin de çok öyle. Biz konuşurken hemen kulak kabartıyor.
O işte uyanık aslında, uyanık ruh demek yani o fark etme olayı.
Evet.
Evde, evet hep açık.
Antenler hep açık.
Evde müzik, hep böyle işte arkadaşları gelirler, parti yaparlardı. Tabii o zamanın 70'lerin kıyafetleri, bütün o psychedelic favoriler işte falan o zamanların müthiş bir jenerasyon ve çok güzel bir styling.
Bol paçalar, büyük yakalar, öyle. Cart renkler, cesur.
Yani bence hala en sevdiğim müzikal olarak da
68'in güzellikleri.
yani her bakımdan ve
Dünya daha güzel bir zaman yaşamadı herhalde Gökhan'cığım.
kesinlikle hep böyle bal rengidir benim aklımda o.
Çok güzel.
Çocukluğumda da boyumuz ufak olduğu için abilerin böyle paçalarını görürdüm böyle yerlerde.
Çok güzel. Tabii.
Müzikler çalınır, herkes şeyin ortasında, salonun ortasında işte rock and roll, işte bir sürü o müziklerle dans ederler. Aklına çocukluğunda ne geliyor dediğinizde ilk gelen şey favori, müzik, dans, futbol. Öyle de bir çocuk oldum. Yani
Fenerbahçe, Kalamış.
evet, Fenerbahçe, Kadıköy, Kalamış, Moda, Akmar Pasajı, Rock.
Kalamış. Ne çekmişsin be Gökhan?
<laughs>
Ne zor bir hayat be evladım ya.
<chuckles> Orada doğup büyüyünce de ne oluyor?
Ah canım benim.
Fenerbahçe.
Nerenle empati kuracağız bilemedim yani.
<laughs> Bir anda. Aslında doğru yerlerden bağlandık.
Bağlandık, bağlandık.
Yaramazlık karşınızdakinin özgürlüğünü bastırıp da manipüle etmedikçe bence yaramazlık dediğimiz şey, onun adına yaramazlığı daha pozitif bir taraftan bakarak hayatın hareketi ve enerjisi diyebiliriz. Ben çok öyle bakıyorum bu konuya. Yani birinin canını yakmadığınız sürece veya bir şeyi karşınızdaki birine zarar vermediğiniz sürece sıkıntı olduğunu düşünmüyorum yani.
Dünyanın sonu değil.